2025 bizi bitirecek.
Açta kaldık, susuzda kaldık. Maaş yetmiyor, kira veriyoruz 10 milyar. 2000'de emekli oldum madende kömürcüden maaş alamıyoruz. Kan kusturdular var, kan.
Çok sakat geçti. Geçimimiz simit. 2025'ten daha kötü olur. Bundan kötü olur.
Vallahi sıkıntılı geçti. Yani insanların yaşam olayı bitti. Alışveriş olayı çok sıfır düştü yani.
Vallahi çok sıkıntılı. Hiç bir şey alamıyoruz, bir şey edemiyoruz. Marketlere bakıyoruz, bakıyoruz, geri gidiyoruz. Bugünkü aldığımızı yarın alamıyoruz.
2024 çok kötüydü. Evet kötüydü yani ekonomi de çok kötüydü. Beklentim yok. Hakkımı da helal etmiyorum.
Yani artık gelir gideri karşılamıyor. O duruma geldi. Hele hele bu asgari ücrete yapılan zamı insanlar daha da perişan edecekler. Emeklileri zaten perişan ettiler. İnsanlar daha da süründürecekler. Tahmin olarak belki 500 kilo kuru yemiş sattığımı hatırlarım. Ama şu an için daha hale 10 kilo satmış değiliz yani.
2024 biraz berbattı. 2025 daha çok berbat olacak. Fiyatlar çok zamlı. Acayip fırlıyor. Bir tane TR, bir tane roka 15 TL. Geçen sene ucuzdu. Ama bu sene çok pahalı. Yani alınacak güç yok insanlarda. Gerçekten yok.
Kötü geçti haliyle. Ya 2005'ten de beklentimiz yok. Böyle giderse 2026'dan da beklentimiz yok. Ha şu çocuklara harçlığı veremiyoruz. Emeklinin hali Arap.
Emekli olduğum halde çalışıyorum yine yetmiyor. Ev kirası olmuş 20 bin lira. Elektrik, su, şeyde yani ay başına kadar var ya ondan bundan para şeye düştük yani. Bu böyle olmaz yani. Böyle olacak bir şey değil yani.
Öyle bir şey yoktu. Çalış çalış nereye kadar abi ya? Hiçbir şey alınmıyor. Ha pazara çıkmış hiçbir şey alınmıyor ha. Eline ne aslan ateş pahası. Yok abi ne planı ya? Para yok ki plan yapak ha.
Hindi fiyatları 200 TL.
Alıyor mu insanlar?
Az alıyorlar.
Eskiye göre daha mı az?
Eskiye göre çok az. Yani ne bileyim geçen senenin işi %5'i yok.
İyi geçmedi. İyi geçmedi. Pahalılık, pahalılık çok.
İyi geçmedi. 12,5'una ne yapacağız?
Gerçek bizi sıktı. Ha, emekli maaşı 12,5. Ben nasıl geçineyim kira versem? Gene ki kira vermiyorum ama mağdur durumdayım.
Bende iki tane dükkan var. Bir dükkanın cirosu 30 milyar idi. Şu anda vallahi billahi 2 milyar yapıyor. Hadi gel de ipini asma, ipini asma.
Ben emekli bir adamım. Burada ek iş yapmasam aç 12,5'la geçirir mi kardeşim? Bir kilo olmuş 25 milyon lira. Allah ya, vatandaşa yardım etsin. Bir pazara gidiyorsun 2 kilo meyve sebze alıyorsun 1-1,5 milyon para gidiyor. Bunu kiraya mı vereceksin, çocuklara mı vereceksin, torunlara mı vereceksin, bir hediye mi alacaksın? Yani yaşam biraz zor.